Keşke daha önce yiyeydim. Bugüne kadar hep beni oyaladılar. Aklımın başına gelmesi için çok geç kaldım. Her şeyi yasakladılar. Yok tatlı yasağı, yok kahve yasağı. Vallahi canımdan bezdim. Her yemekten sonra fırçalayacakmışım. Macun kaç para biliyorlar mı? Benim macun ılıcalı kadar param yok. Ona vereceğim parayı lahmacuna veririm daha iyi. Yok tatlı yeme, yok onu yeme. Tayinler ne yaptı bize? He? Pekmezler ne yaptı he? Bir de severim ki tahin pekmezi sormayın. Sürekli bizi korkuttular. Yok dişlerin çürüye, diş etlerin çekiliye, dişlerin elden gidiye. Diyorlar ki köprü yaptır, yok kanal tedavisi yaptır. Onlara vereceğim parayı giderim tahin pekmeze veririm. Bunlar tahin düşmanları. Onların oyunu bu. Dişlerimiz filan çürümüyor. Yıllardır oyaladılar milleti. Yemememiz için her şeyi söylediler. Yiyeceğim işte. Var mı diyeceğim?
Çok geç kalmadan önce dişlerini fırçala sen.
Bana bak hanımefendi, sen ne karışıyorsun? Fırçalamayacağım işte. Sana ne be? Bak vallahi enişteyi ararın. Enişteyi ararın salmasın seni sokağa. Biz burada sondaj yapıyoruz. Yok, kürtaj yapıyoruz. Aman montaj yapıyoruz burada. İnadına yiyeceğim, tahini yiyeceğim. Tahin! Tahin! Savunma.
İnadına yedi, dişlerini fırçalamadı. Siz de onun gibi olmak istemiyorsanız dişlerinizi düzenli fırçalayın kanka. Çok geç kalmadan önce dişlerini fırçala. Oldu mu lan?